Merhaba arkadaşlar, 8. sınıf matematik dersi 2. dönem 2. yazılı yoklama sınavı ile karşınızdayız. Birinci sorumuz, işleminin sonucu kaçtır? Bakın köklü ifadelerde kök içindeki ifademiz eşit olduğu için buradaki katsayıları topluyoruz. 7 4 daha 11 kök 5. Cevabımız B şıkkı. İkinci soru, y eşittir 2x artı 8 doğrusunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle x eşittir 0 için y'yi buluyoruz. Y eşittir 0 için x'i buluyoruz. Buradan da noktalarımızı birleştirip doğrumuzu buluyoruz. Bakın y eşittir 2x artı 8. X eşittir 0 için ben buraya 0 verirsem y eşittir 8 çıkar. Y eşittir 0 için bakın y'ye 0 verirsem 0 eşittir 2x artı 8. Buradan x eşittir eksi 4 çıkar. Yani x'imiz eksi 4 olacak arkadaşlar. Y'miz de 8 olacak. Bakın x'imiz eksi 4, y'miz 8. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü soru, 3x eksi 4y eşittir 12 doğrusunun eğimi kaçtır? Eğim neydi arkadaşlar? Eksi a bölü b. Burada a 3, b de eksi 4. Yani eğim eşittir eksi parantez içinde 3 bölü eksi 4. Buradan da bu eksiler birbirine artı yapacağı için sonucumuz 3 bölü 4. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü soru. K'nın yaşının 4 katının 5 fazlası annesinin yaşından fazladır. K'nın annesi 40 yaşında olduğuna göre K'nın yaşı en az kaçtır? Bize en az sorduğuna göre arkadaşlar bakın. Annesi 40 olduğuna göre K'nın yaşı ne olacak arkadaşlar? 4x artı 5. Buradan bu tarafa geçerse arkadaşlar 5'imiz ne olur? 35 küçüktür 4x olur. Şimdi bakın K'nın yaşına 7 verirsem 7 kere 4 28 olur. Olmaz. 8 verirsem 8 kere 4 32 olur. Yine olmaz. 9 verirsem 9 kere 5 45 olur arkadaşlar. Buradan bakın annesinin yaşından büyük. Bize en azı soruyor. Burada 10 da olabilir ama en az sorduğu için 9'u alıyoruz arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Beşinci soru. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi özdeşlik değildir? Buradaki verilen ifadeler birbirine eşit olması lazım arkadaşlar. A şıkkına bakalım. X kare artı 5x eşittir demiş. Bakın parantezimizi dağıtıyoruz burada. X kare artı 5x. Evet, bu ikisi birbirine eşit. Bu doğru. B'ye bakıyorum. 2x eksi 3x. Bakın burayı çıkartırsam ne olur arkadaşlar? 2x'ten eksi 3x çıkarsa tabii ki eksi x kalır. Bu da doğru. Buraya bakıyorum arkadaşlar.
5x çarpı 4y kare eşittir 20xy kare. Bakın çarpma da değişme işlemi olduğu için 5 ile 4'ü çarpalım. 20 x y kare. Bakın bu da doğru. D şıkkına bakıyorum. Bu ikisi birbirine eşit değil arkadaşlar. Neden? Bakın bu nasıl? X kare eksi 1 eşittir. Bunun açılımını yaparsak neydi arkadaşlar? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani eksi 2x artı 1. Bakın bu ikisi birbirine eşit değil. O yüzden cevabımız D şıkkı. Altıncı soru. Aşağıda eş parçalara ayrılmış darta bir atış yapılıyor. Okun sesli harfin bulunduğu parçalara gelme olasılığı kaçtır? Sesli harflerimiz A ve E harfi, yani iki tane sesli harfimiz var arkadaşlar. Toplam kaç harfimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani 8'de 2'dir arkadaşlar. Buradan da sadeleştirirsek 1 bölü 4 cevabımız B şıkkı. 7. soru. Yukarıda verilen şekilde ABC üçgeni DF üçgenine benzer olduğuna göre X uzunluğu kaç santimetredir? Burada arkadaşlar kenar açı kenar benzerliğini kullanıyoruz. Yani 12 bölü 8 eşittir diyoruz arkadaşlar. 9 bölü X. Buradan da bakın içler dışlar çarpımı yaparsak yani 12 çarpı X eşittir 9 çarpı 8 72. 12'yi o tarafa bölü olarak geçirirsek x eşittir 6 santimetre çıkar. Cevabımız A. 8. soru. Şekilde ABC üçgeninde AB eşittir 9, AC eşittir 5 santimetredir. Buna göre BC x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri aşağıdakilerden hangisidir? En küçüğü soruyor bize. Kuralımız neydi arkadaşlar? İkisinin farkından küçük olmayacak, toplamından da büyük olmayacak. Yani 9 eksi 5 küçüktür x, o da küçüktür arkadaşlar 9 artı 5, yani 4 küçüktür x küçüktür 14. Bize en küçüğü sorduğuna göre arkadaşlar bakın ne olabilir? 4'ten 1 büyüğümüz 5. Cevabımız C şıkkı. 9. soru. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Karekök içinde arkadaşlar 0,81 eşittir. Karekök içinde 81 bölü 100. Bakın bu 9'un karesi. Bu da 10'un karesi olduğu için karekök dışına 9 bölü 10 olarak çıkar. Buradan da 0,9 cevabımız B şıkkı. 10. soru. İşleminin sonucu kaçtır? Bunları çarpıyoruz arkadaşlar olduğu gibi. Yani karekök içinde 36. 36'nın karekökü de 6'dır arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. 11. soru. Cebirsel ifadesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır?
A 3 terimlidir. Evet bakın 1, 2, 3. Doğru. B değişkenleri x ve y'dir. Evet bakın bilmediğimiz ifadeler x ve y. Bu da doğru. C sabit terimi x'tir. Hayır, sabit terim artı 19'dur arkadaşlar. Yanlış cevabımız C şıkkı. 12. soru. Kareli zemin üzerinde bulunan dörtgenlerle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar benzerlikle ilgili soru olduğu için kısa kenar ve uzun kenar birbirine bölüp oranladığım zaman eşit ise dikdörtgenler benzerdir. Yani bakın burada A şıkkında 1 nolu dörtgenle 5 nolu dörtgen benzerdir. Bakalım kısa kenarımız 2, uzun kenarımız 3. Böldüğümüz zaman 2 bölü 3. Bakın burası kısa 4 kare 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4 bölü 6. Bu da 2 bölü 3 eşit arkadaşlar. Yani A doğru. B'ye bakıyorum. 2 nolu dörtgenle 6 nolu dörtgen benzerdir. 2 nolu dörtgenin burada bakın kısa kenar 1, 2. 2 bölü uzun kenarımız 1, 2, 3, 4. 2 bölü 4'ten 1 bölü 2. Şimdi 6'ya bakıyorum. Bakın kısa kenar 1, uzun kenar 2. Yani 1 bölü 2 aynı oldu. Doğru. C'ye bakıyorum. 3 nolu dörtgenle 4 nolu dörtgen benzerdir. Evet bakın ikisi de zaten kare ve ikisinin kenarları da 2'ye 2'den böldüğümüz zaman 1 çıkar. Bakın bu da 2'ye 2. 2 bölü 2'den 1. Bu da doğru. 1 nolu dörtgenle 2 nolu dörtgen benzerdir. 1 nolunun oranını bulmuştum. 2 bölü 3. Bakın 4'ünki ise 1 çıkmıştı. O yüzden aynı olmadığı için benzer değildir. Yanlış cevabımız D şıkkı. 13. soru. Verilen denklem sistemini doğru sağlayan x, y sıralı ikilisi aşağıdakilerden hangisidir? Buradan işlemimiz devam edip burada yerine koyacağız arkadaşlar. Bakın 3y bu tarafa artı olarak geçer. X eşittir 3y eksi 7. Buradaki ifadeyi alıp burada yerine koyuyorum. Parantezimi aldık. 2. Bakın x gördüğüm yere bunu yazıyorum. 3y eksi 7 artı y eşittir 21. Burada bakın 6y eksi 14 artı y eşittir 21. 7y eşittir. Bakın 14 bu tarafa artı olarak geçer. 35. Buradan y eşittir 5 çıkar arkadaşlar. Şimdi y'yi 5 bulduysam x'i bulmam kolay olur. Y gördüğüm yere 5 yazıyorum. Bakın 2x artı 5 eşittir 21. Bu tarafa eksi olarak geçer. 2x eşittir 21 eksi 5, 2x eşittir 16, x eşittir 8. Ne oldu arkadaşlar? X'im 8, y 5. Cevabımız B şıkkı. 14. soru. Denklemini sağlayan x değeri aşağıdakilerden hangisidir? Paydalarımızı 10 ile eşitleyelim arkadaşlar. Burasını 2 ile, burasını 5 ile genişletiyorum. Bakın ne oldu? 4x eksi 15 bölü 10 eşittir x bölü 10. Paydalar birbirini götürür arkadaşlar. 4x eksi 15 eşittir x. X bu tarafa eksi, y bu tarafa artı olarak geçer. Ne olur? 3x eşittir 15'ten x eşittir 5. Cevabımız D şıkkı. 15. soru. İki zar aynı anda atılıyor. Atılan zarların üst yüzeylerine gelen sayılar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Sayıların toplamı asal sayı olabilir. Evet arkadaşlar, örneğin 2, 1 gelirse 3 bir asal sayıdır. B. Sayıların toplamı 10 olabilir. Tabii ki bir sürü seçenek var. Mesela 6, 4, 5, 5 bu gelebilir. Sayıların farkı 0 olabilir. Tabii ki mesela 6, 6 geldi. Ne oldu arkadaşlar? 0. Sayıların çarpımı 36'dan büyük olabilir. Hayır, yanlış. Çünkü en büyük sayılarımız zarda 6'dır. Ve en büyük değer 6 çarpı 6 36'dır. 36'dan büyük değer olamaz. Cevabımız D. 16. soru. Dik koordinat sisteminde y eşittir 2x artı 5 doğrusu ile y eksi 3x eşittir 1 doğrularının kesim noktalarının koordinatı aşağıdakilerden hangisidir? Kesişim noktası dediği için arkadaşlar buradaki y'yi yani 2x artı 5'i alıp burada yerine yazıyorum. Yazalım. 2x artı 5 eksi 3x eşittir 1. X'leri bu tarafa, sayıları bu tarafa topluyorum. Bakın 5 eksi 1 eşittir 2x eksi 3x bu tarafa karşıya geçtiği zaman arkadaşlar x kalır. Buradan x eşittir 4. Buradaki x4'ümüzü burada yerine yazarsak arkadaşlar buradan da bakın x gördüğüm yere 4 yazacağım için y eksi 3 çarpı 4 12 eşittir 1. Bu tarafa ne olur arkadaşlar? Artı olarak geçer. Y eşittir 13. 4'e 13. Bakın o da A şıkkı. Cevabımız A. 17. soru. Verilenlere göre x kaç metredir demiş. Şuradan bir çizgi çizersek arkadaşlar. Burası 12 olur ve bakın dikdörtgen oluşmuş oldu. Burası da 7 olur.
Burada dik üçgen oluştuğu için hipotenüsle buradaki kenardan faydalanıp burayı bulabiliriz arkadaşlar. Buraya A diyelim. Yani A kare artı 12'nin karesi eşittir 15'in karesi. Buradan A kare artı 144 eşittir 225. A kare eşittir 81. A eşittir 9 çıkar arkadaşlar. Demek ki burası 9. 7 de burası var bakın. Bize şu uzunluğu sorduğuna göre 9 7 daha 16. Cevabımız D şıkkı. 18. soru. Dik koordinat sisteminde K eksi 3 eksi 5 noktası önce 7 birim yukarı sonra 4 birim sağa ötelenerek M noktası elde ediliyor. Buna göre M noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar önce 7 birim yukarı diyorsa y ekseni hatırlarsanız yukarı doğruydu. Bakın bu y eksenimiz burada. Eksi 5 7 birim yukarı dediğine göre artı 7 olacak. Buradan da artı 2 çıkar. Yani y 2 olacak. Bakın C ve B de var. Sonra ne diyor arkadaşlar? 4 birim sağ. Şimdi x ekseninde 4 birim sağa gideceğiz. Burada arkadaşlar bakın 4 birim sağ demek eksi 3 artı 4 olacak arkadaşlar. Buradan da artı 1 olur. Yani cevabımız C şıkkı. 19. soru. Bu cebirsel ifadenin çarpanlara ayrılışı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakın burası 6 6. Burası da toplam x x olduğu için çarpımlardan ne oldu arkadaşlar? X artı 6'nın karesi. X artı 6 çarpı x artı 6 demek D şıkkı. 20. soru. Birim kareler üzerine çizilmiş ABC üçgeninde A köşesi ile hangi nokta birleştirilirse BC kenarına ait yükseklik elde edilir? Dik olması lazım arkadaşlar. Bakın dik bir çizgi çiziyorum. Gördüğünüz gibi D noktası. Cevabımız A. Yazılı çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.